Size ne getirdim? Gelin bakalım buraya. Evet, unicorn.
Ben sana kendime şeker yaptım.
Böyle rengarenk pamuk şeker yaptım size.
Ben güzel.
Güzel mi? Hı. Oh. Saçlarına dikkat.
Saçlar gene.
Hangi renk? Elinizle bence alın, elinizle yiyin.
Mavi var burada.
Nasıl olmuş, ben yaptım. Pembe de var, mavi de var. Çok güzel oldu ya. Gökkuşağı gibi oldu rengi bence var ya.
Anne ne var?
Ay, parmağınla ye, parmağınla.
<laughs>
Kopart kopart ya böyle bak.
Ay şöyle.
Heh. Sen de yesene.
Ağzınız ıslanır.
Heh, aç ağzını Öykü.
Böyle kopart.
Oh.
Parmağımı sığdım.
<laughs> Çok güzel. Efsane. Çok güzel tadı. Allah.
Bir tane daha tetikleyabilir miyim?
Siz ne yapıyordunuz? Oyun mu oynuyordunuz? Ben size pamuk şeker sürprizi yaptım. Oh.
Sonra fotoğraf çektim böyle.
Siz koltukları mı boyadınız? Sanki koltukları boyamışsınız.
Ben boy boy. Ben boyadım.
İyi yapmışsın kız.
Boya boyamadım işte.
O da tam boyuyordu, yakaladım.
Ama bir şey diyeceğim, koltuk boyanmaz ki. Orada sana masayı boşuna mı yaptım ben?
Boyadım. Evet.
Onu da boyamışlar.
Evet diyor. Masayı <laughs> aynayı da boyamıştı geçen.
Onun da içinden geçmişler.
Ay ben anne boyamadım boya.
Tamam bak, masayı boyayabilirsin, ona bir şey demiyorum ama başka bir yeri boyama. Oh. Ye bakayım ada.
Ay.
Hı?
Boyayacağım, boyayacağım.
Boyamayacaksın, olmaz. Öykü. Sümüklere bak, sümüklere. Ye bakayım kız.
Üç tane sümüklü.
Oh.
Ne?
Çok mu güzel? Ye ye ye, hepsini at ağzına. Oy.
Ne?
Onu da at.
Çok tatlı yiyor. Hayır, onu sokma ağzına. Elinle kopartıp ye, bak mavi yere geldi.
Hı?
Bak mavi geldi.
Hı? Ne yapıyorsun?
Bak burası burası.
Yere geldi değil şey o.
Bak mavi. Mavi renk oldu.
Ee, anne bak.
Dilin de mavi oldu bakayım.
Ee.
Çok güzel oldu ya.
Dilleri boyanmış bunların ya. <laughs>
Oh. Ah. Hepsini at ağzına. Zaten ufacık bir şey. Ha. Hadi yiyin, siz yemeden biz gidemeyiz.
Bak.
Yere döküldü.
Yalama tamam.
Öykü.
Şöyle kopartacaksın.
İşte.
Düşmedi.
At ağzına. Rengarenk.
İşte.
Öyle yap. Aç.
Yemeyecek misin? Annene ver yemeyeceksen.
Em, em, em.
Al aldım elimde.
Heh.
<laughs>
Öykü sen yemeyeceksen sen de babana ver.
Aa.
Bakayım sana, bakayım nasıl yiyorsun bakayım. Gel buraya Öykü.
Bu yazdı.
Oo, çok mu güzel? Hmm. Masmavi oldu dilin.
Dede.
Aa, diline bakayım, gel buraya.
Onun babası nerede?
Çok güzel.
Onun babası nerede?
İçeride odada.
Onun babası senin neyin
Burada.
Evet.
acaba? <laughs>
Öykü'nün babası senin neyin oluyor Ada?
Ben kendimi babamı çekiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Of.
Oğuz senin, Oğuz senin neyin Öykü?
Yiyeceğim mi?
Oğuz senin neyin?
Ee, anne.
Evet. Ada senin neyin?
Ka gözünüm.
Kuzenim. <laughs> Kuzenim.
Ne? Ne?
Ada, Öykü senin neyin? Öykü senin neyin?
Benim pamuk şekerli kızım.
<laughs>
Ay şekerli kızım.
Öykü Ada'ya da yedir.
Ne?
Ada'ya da yedir.
Yemiyor.
Bilmiyorum.
Yiyor. Yiyecek.
Ham. Ham yap.
Oh, doymuş.
Oo.
Sepeti.
<laughs> Şimdi gideceğiz, ellerimizi yıkayacağız değil mi? Ellerimiz yapış yapış oldu.
Aa, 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 aa.
A- ağzına sürme. O gerçek değil ki. Şaka mı yaptın?
Evet.
<laughs>
Sıkı yaptı, bunu olmuyor.
Şimdi sizin pamuk şekerleriniz hangi renk?
Hmm, mavi bir pembe.
Evet. Adanın pamuk şekerini annesi çaldı.
Bu mavi değil, bu
<laughs>
Ben
pembe, bu mavi.
Evet. Evet. Ye bakayım. Gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gel. Göster pamuk şekerini. Göster pamuk şekerini. Oh. Ye bakalım. Oh bitti. Ay aman. Bitti.
Bu da sihirli değnek.
Hı, aynen.
<laughs> Fokus pokus.
Bitti mi?
Aa, şekeri bitti.
<laughs> Ham ham.
Anne!
Ne oldu?
Anne benim kolumu yedi.
Allah Allah. Hadi şimdi ellerimizi yıkayalım köpük köpük.
Kolumu yedi.
Hadi gelin ellerimizi yıkayalım.
Anne bu temiz.
Ne?
Ay ama şey oldu ya.
Bu ne?
Şunları yıkayacağım tekrar. <laughs> Geri dönüşüm.
Elimizdeki ona, ona.
Aferin size.
Ben önce ben.
Tamam şimdi kolları sıyıralım.
Ona.
Dur sırayla. Sıyır kızım kollarını. Hı. Sabun sık. Bakayım. Heh, tamam. Gel biraz daha sıkayım. Tamam. Şimdi yıka ellerini güzelce.
Ona ben.
Evet sonra da Öykü.
Aç bunu.
Ben açayım. Hı. Tamam. Gel şimdi kurulayalım.
Şimdi ben.
Kurulayalım.
Tamam koyacağım. Ben de.
Tamam. Şimdi sıra Öykü'de.
Beş. Anne kollarını sarayım.
Sıyır bakalım. Aferin sana.
Anne şapasık.
Getir. Sabun.
Sabun.
Tamam.
Şapasık.
Hadi yıka ellerini.
Ben su yazsana.
Ama burada lavabonun içinde yıka.
Yazsana.
Bıraksana.
Güzelce yıka ellerini, ovala. Ovala ellerini. Böyle böyle yap. Ovala böyle ellerini böyle böyle yap. Ellerini ellerini. Böyle böyle yap ellerini. <laughs> Tamam. Bitti. Şimdi kurulama.
Gel. Gel.
Evet, hadi gel. Bay bay.